Vücut geliştirme amaçlı kullanılan bir takım ürünler ve bunların cinsel anlamda etkilerini hastalarımız bize genellikle sormakta. Bu grupta çoğunlukla steroidal bazı ürünlerin kullanıldığını, protein tozlarının tercih edildiğini, doping benzeri etkinliği olan başka ilaçların yer aldığını ve kullanıldığını biliyoruz. Bunlar başlangıç döneminde sanki cinsel performansta da bir etkilenme olmadığı gibi hafif bir artış yapma gibi görülse de uzun süreli kullanımlarında kesinlikle testosteron seviyesi üzerine özellikle olumsuz etki ederek, vücudun dengesini bozarak, kas yağ kütlesi arasındaki dengeyi olumsuz yönde etkileyerek cinsel performans üzerine de olumsuz etki yapmaktadır. Bu nedenle bu grup ürünleri mümkünse kullanmamak, tıbbi açıdan kullanılma zorunluluğu olan durumlarda da hekim kontrolünde tercih etmek en önemli yapılması gereken işlevdir.